Merhaba arkadaşlarım, ben Aybüke. Sizinle Issız Orman masalını paylaşacağım. Yıllar önce dünyamız şimdiki kadar kalabalık değilmiş. İnsanlar henüz ormanları kesip şehirler kurmamışlar. Daha dağları delip tüneller açmamışlar o zamanlarda. Kısacası ormanlar mutluymuş, ağaçlar huzurluymuş, kuşlar, çiçekler neşeliymiş. Çevre bütün temizliği ve güzelliği ile altın devrini yaşıyormuş. İşte o günlerde koca bir ormanda başlamış masalımız. Uzun ağaçların bulutlara uzandığı, kuşların neşeli cıvıltılar çıkardığı bir orman varmış. Bu ormanda bir gün koca kavak ağacından bir çığlık yükselmiş. Canavarlar geliyor. Bodur ağaçlar merakla kavak ağacına bakmışlar. Kim geliyor, kim geliyor diye sormuşlar. Canavarlar diye tekrarlamış kavak ağacı, hem de hırlayarak. Seslerini bile duyabiliyorum. Rüzgar esmeyi kesmiş, yapraklar hışırdamayı. Çevreyi dinlemişler ama kuşlar susmayı unutmuş. Kuş seslerinden başka ses duyamamışlar. O zaman da ihtiyar kavak ağacına inanmamışlar. Hayal görmüşsün demişler ve gülmüşler. Kavak ağacı boş yere çırpınmış durmuş. Gördüm diyorum size. Hem gördüm hem de homurtularını duydum. Zaten bir süredir yabancı yaratıklar orman çevresinde dolanıp duruyorlar. Bodur ağaçlar boysuz oldukları için bütün ormanı göremiyorlarmış. Göremeyince de söylenenlere inanmıyorlarmış. Zavallı kavak ağacı hem inanmayanlara kızıyor hem de inandırmaya çalışıyormuş. Boyunuz benim boyum gibi uzun olsaydı gördüklerimi siz de görürdünüz. Hadi oradan, boyunun uzunluğuyla övünmek için bunları uydurmana hiç gerek yok. Yaşlı kavak kimseyi inandıramamış. Üstelik onunla alay etmişler. Sonunda o da bıkmış ve vazgeçmiş. Ne haliniz varsa görün demiş. Bundan sonra ağzımı bile açmayacağım. Gerçekten de bir daha ağzını açmamış. Oysa söyledikleri doğruymuş. İnsanlar kurdukları şehirlere sığmamaya başlamışlar. Apartmanlar orman eteklerine sokulmuş artık. Kavak ağacının canavar sandığı makineler her gün bir sürü ağacı kökünden söküyormuş. Sonra başka makineler geliyor, toprağı alt üst ediyormuş. Orman eteklerinde her gün beton yığını gökdelenler yükseliyormuş. Sokakları, caddeleri, meydanlarıyla bir şehir doğmuş artık. Bir sabah ormandaki bütün canlılar korkunç bir gürültüyle uyanmışlar. Kuşlar ürkerek ağaç kovuklarına sığınmış. Karacalar, geyikler, tilkiler kaçışmışlar. Bodur ağaçlar ihtiyar kavak ağacına sormuşlar. Nedir bu gürültü? Ne oluyor?
İhtiyar kavak ağır ağır sallanmış, üzgün mü üzgün, ormanlarımızı öldürüyorlar demiş. Bana inanmamakla hata ettiniz. Eyvah diye bağırmışlar, şimdi ne yapacağız? Hiçbir şey diye konuşmuş ihtiyar kavak. Kaderimize boyun eğeceğiz. Orman artık çiçek kokmuyor, mazot kokuyormuş. İçine kapkara bir duman çökmüş. Ağaçlar, çiçekler, yaban gülleri nefes almakta güçlük çekiyorlarmış. Üç kişi yaşlı kavağın altına gelmiş. Üçü de ter içindeymiş. Biri elinde motorlu bir bıçak tutuyormuş. Bu iyi demiş kavağı göstererek. Diğer ikisi dik dik ağaca bakmışlar. Evet, gerçekten çok iyi, işimizi görür. Kavağı kesip inşaat iskelesi yapacaklarmış. Kaçmakta geciken bir ağaç kakan bu sırada ihtiyar kavağın kapısını çalmış. Lütfen beni koru diye yalvarmış. Yaşlı kavak üzgün üzgün iç çekmiş. Artık kimseyi koruyamam minik kuş. Vakit varken hemen buradan git, canını kurtar. Gidemem, senin dostunum ben. Yanında kalmak istiyorum. Yaşlı kavak cevap verememiş. Aşağıdaki üç kişi motoru çalıştırmışlar. Ormanı motor sesleri kaplamış. Yaşlı kavağa iyice sokulmuşlar. Yaşlı kavak başına neler geleceğini çok iyi biliyormuş. Kaçamazmış, karşı koyamazmış artık. Belki küçük ağaç kakanı kurtarabilirmiş. Git buradan diye bağırmış ağaç kakana. Hemen uzaklaş. Ya sen diye sormuş ağaç kakan. Beni düşünme. Ben öldükten sonra da işe yararım. Belki kağıt yaparlar, belki masa, sandalye. İnşaatta kullanabilirler. Belki de yakarlar. Korkunç diye inlemiş ağaç kakan. Yanıp kül olmak korkunç ama kağıt olmak güzel. Kitaplaşmak daha da güzel. Yaşamanı isterdim. Ben de. Fakat kaderim böyleymiş. Daha fazla durma, kaç. Dilerim yeni bir orman bulur ve mutlu olursun. Motorlu bıçak kavak ağacını kesiyormuş. Hoşça kal ağaç kakan diye mırıldanmış. Senden ayrılmak zorunda kaldığım için üzgünüm dostum. Hayır demiş ağaç kakan. Daha fazla ayakta kalamayacağım. Ölmeden gittiğini görmek istiyorum. Uç ağaç kakan, uç. Diğer ağaçlar yaşlı kavağın sallandığını görmüşler. Çığlık çığlığa bağırmışlar. Kaçmak isteyenler de olmuş. Fakat kökleri toprağa öylesine sarılmış ki hiçbiri kımıldayamamış. Yaşlı kavak büyük bir gümbürtüyle yıkılmış. Ağaç kakan son anda havalanabilmiş. Elveda dostum diye mırıldanmış. Kanatlarını çırpmış, uzaklara uçmuş.
Gitmiş arkadaşlarını bulmuş. Zavallıcıklar gözlerini korkuyla, hayretle açmış, ne olduğunu anlamaya çalışıyorlarmış. Ağaç kakan, gidelim buradan, kendimize başka bir orman bulalım demiş. Ona hak vermişler. Evet, artık bu ormanda yaşanmaz. Baksanıza diğer ağaçları da kesmeye koyuldular. Vakit geçirmeden uçmuşlar, kaçmışlar. Diğer orman hayvanlarını da bir telaş kaplamış. Aslanlar, ceylanlar, tilkiler, karacalar bir araya toplanmışlar, kararlarını vermişler. Kaçmalıyız. Bu canlılar artık bize rahat, huzur vermez. Uçabilen uçmuş, kaçabilen kaçmış. Orman ıssızlaşmış, artık ıssız orman insanlara kalmış. Ve masalımız burada bitti. Ben sizleri çok seviyorum. Sizler de ağaçları, doğayı ve yeşili çok sevin. Sevgiyle.